Evet. Arkadaşlar, bugün sizlerle bulma oyuna bakacağız. Beş tane sarı şeyimiz var. Bakalım ne türlü oyuncaklarımız var. Başlayalım hadi. Hı. Galiba bu Lego parçasıymış. Bakalım. Evet, doğruymuş. Bildik. Şimdi sana bakalım bu ne? Galiba bu bir araba. Bakalım. Evet, bu da doğru. Şunu şuraya koyalım. Bu galiba bir sürpriz yumurta. Hani böyle çikolatalarda oluyor ya. Çok güzel oluyor. Ay, şimdi şöyle çikolata çarptı. Hmm, galiba bu da bir logo parçası. Evet, bu da doğru. Evet, şurada galiba bir tabak. Evet, bakalım. Doğru. Şimdi buradan beş tanesini seçeceğim ama onu şimdi yapmayacağım. Evet. Arkadaşlar, ben sizi çok özledim. Siz, siz de beni özlediyseniz ne yapın biliyor musunuz? Evden çıkmayın.